Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben bugün uzun olta donatıyorum. Hep birlikte bir tane aslında ben şöyle niyetlendim. Şimdi peki yeri zamanı değil ama aklımızın bir kenarında yine de bulunsun. Şimdi arkadaşlar ben hakiki mantar çalışıyorum. 100 metre misina. Şu şekilde uzun oltalar hazırlıyoruz. Tabi bunları ben komplesini göstermem biraz zor. Çok uzun süreç çünkü. Şimdi arkadaşlar 100 metre. Bu ayaklık tabir ettiğimiz sistem. Hani bu 3 fır döndü ayaklık. Uzun oltada kullandığımız. Şimdi bunları sırayla bağlantılarını yaparsak hem hatırımızda kalsın. Şimdi şöyle. Bu 100 metre misinanın uç kısmını bu ayaklığımızın şu üst kısmına bağlayacağız. Şimdi bu işlerde de hep incelikler var arkadaşlar. Detaylar var. Onlar birlikte hep konuşacağız. Bu uzun oltada hep ihtilaflar var. İşte kimi arkadaşlarım, ustalarım diyor ki 5 kulaç, 6 kulaç, 7 kulaç. Kimi ustalarımız diyor 1 kulaç, 2 kulaç falan filan. Ben buna 4 kulaç ortalama yapıyorum. Aslında benim şahsi kanaatim de büyüklerimizden gördüğümüz 3 kulaç yeterli. Şimdi arkadaşlar bu ayaklığımızın üst kısmını oturtturduk. Bu orta kısmına kösteği yapacağız. Uzun oltanın. Rapalayı takacağımız kösteği hazırlayacağız. Şimdi birazını saralım. Bize engel olmasın. Şimdi bu arada ben 0.35 kullanıyorum. 30 kullanan ustalarım var. 28 kullanan ustalarım var. Bu göreceli biraz da. Ben bu şekilde çalışıyorum. Asso kullanıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 kulaç. Şimdi niye 4 kulaç? Hep işte konuştuk ya ihtilaflar var diye. Şimdi bu lüfer yakalandığında su üstüne vuruyor kendini. Taklalar atmaya başlıyor. İşte taklalardan karavanalar çok artıyor. Şimdi biz bunu buraya bağlayacağız. Bu arada kırlangıç kaşıkları hazırladım. Onlar da çok etkili. Bu sene Allah'a çok şükür kırlangıç çok yaptı. Hala da yapıyor. Bizim küçük çekmece meramızda hala var. Ustalarımız Turgut Çoban abimiz bize öğretti sağ olsun. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Buradan da kendisine selam ediyorum. Bize öğretti bu kırlangıç kaşıklarını. Arkadaşlar bu şekilde. Bunun arka kösteği 1,5 kulaç civarı yeterli. Biz uzun oltada, rapalıda 4 kulaç yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Bu çok mükemmel bir takımdır. Kullanan arkadaşlar bilirler zaten onu. Şimdi arkadaşlar bu 4 kulacı yaptık. Şu ön kısmına rapalayı bağlayacağız. Bu arada da ben rapaladaki şu düğümleri Biraz göstermek istiyorum. Bu rapala bu da aynı şekilde klipse attığımız düğüm şekliyle bağlayacağız bunu da. Yine aynen. Düğüm bu. Bunun içerisinden geçiriyoruz sadece. 4 tane atmamız iyidir. Attık. Hafif ıslatıyoruz. Çektik, oturdu. Fazlalığını alalım. Şöyle alalım kenara bunu da. Şimdi bu uzun oltamız arkadaşlar. Şimdi bunda da ilk kullanımında da sıkıntılar yaşanıyor. İşte bizim buradaki sularımızda 300 gram, 250 gram, 350 gram sulara göre iniyoruz. Şimdi bunu dibi bulduğumuzda bir kulaç yukarıya alacağız rapalamızı. O şekilde hareket edeceğiz. Şöyle söyleyeyim. 40-50 metre gidince bir kulaç daha aynı şekilde dibi bulacağız. Bir kulaç yukarı, yani dipten ayrılmamaya bakacağız. Evet arkadaşlar. Rapalamız oluştu. Bu arada biz bu rapalalarda şu halkayı kaldırıyoruz. İşte bu üçlü iğneyi kenarından ısıtıp keserek buraya monte ediyoruz halkasız. Çünkü yemi kasmasın diye öyle yapıyoruz. Bu ipi gezerli yapıyoruz aynı şekilde. Bunu gezerli yapmamız işte yemin boyunu istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunlar da üstadlarımızdan öğrendiğimiz bilgilerimiz hep. Allah cümlesine hayırlı uzun ömürler versin. Onlar bize aktardılar. Biz de elimizden geldiği kadar sizlerle paylaşma derdindeyiz. İşin aslı şu. Evet arkadaşlar, bu da oluştu. Bakın. Uzun oltamız hazır. Biz istiyoruz ki bu zanaat unutulmasın. Birçok zanaatta olduğu gibi unutuluyor. Ben istiyorum ki unutulmasın. Gençlerimiz bu işe sevdalansınlar. Balıkçılık iyidir. Balıkçılık dostluktur. Örneğin ben kıyı balıkçılığı için de aynı şey geçerli. Mesela hiç tanımadığınız bir insana yaklaştığınızda, selamlaştığınızda hiç tanımadığınız halde sizinle ekmeğini, suyunu, çayını, her şeyini paylaşabiliyor. Balıkçılık gerçekten dostluktur. Çok kötü alışkanlıklardan insanları alıkoyar. Biz de diyoruz ki gençleri kazanma adına biz bunlara hep bir şeyler öğretelim. Güzelini öğretelim, iyisini öğretelim. Derdimiz bu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.